Co-Founder Academy stüdyolarından herkese merhabalar. Bugün sizlere değerli bir işbirliğimizi duyurmak için sesleniyoruz. Ben Co-Founder Academy kurucu ortağı Enes. Bugün ise yanımda çok değerli bir isim var. Aloha Dijital'in kurucu ortağı Profesör Doktor Ebru Özgen'le birlikteyiz. Ebru Hocam, kısaca sizleri de tanıyalım.
Ya çok teşekkür ederim. İşte gençlerle çalışmanın en güzel tarafı bu. Böyle genç, dinamik bir enerjiyle başladık. Evet, ben Ebru Özgen, Aloha Dijital'in kurucu ortağıyım. Aynı zamanda akademisyenim. Dolayısıyla Aloha Dijital ailesine, ekibine biraz daha eğitim tecrübelerimi katarak, deneyimlerimi katarak katkıda bulunuyorum. Ve bu süreçte sizinle yapmış olduğumuz bu işbirliğinden de son derece memnun olduğumuzu iletmek isterim.
Biz de çok memnun olduk hocam. Tabii işbirliğimiz kapsamında ilk eğitim modülümüzü ben kısaca aktarmak istiyorum.
Evet, lütfen.
Aloha Dijital ile birlikte Co-Founder Academy olarak ilk eğitim modülümüz olan Frontend eğitim modülünü duyurmuş olduk. Tabii ki bu eğitim modülünü duyurmamızdaki ve bu işbirliğindeki en büyük hevesimiz, en büyük isteğimiz, arzumuz da şuydu. Biliyorsunuz ki sektörde özellikle de yazılım anlamında ciddi bir talep var. Bizler tabii Co-Founder Academy'yi duyurduğumuzdan ilk günden itibaren gerek bizimle iletişime geçen öğrenciler, gerekse de sektördeki pek çok insanlardan çok ciddi geri bildirimler aldık ve bu geri bildirimler arasında ise Co-Founder Academy olarak bizlerden en çok beklenen eğitimlerden birinin de Frontend eğitiminin olduğunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada tabii ki sektöründe hem bu işi yapan hem bu işten gerçek anlamda sektörde ciddi etkiler ortaya çıkarmış olan sizlerle hemen iletişime geçmiş olduk hocam.
Evet. Çok da güzel bir birliktelik oldu bence. Hem bizim bugüne kadarki yapmış olduğumuz eğitimlerde edindiğimiz deneyim, tecrübe, yaşadığımız riskler, krizler, bunları anında fırsata dönüştürme yetimiz ve sizlerin de genç, dinamik, sektörü yakından tanıyan, bilen, ihtiyaçları daha çabuk kavrayan yapınızla çok ciddi ve çok anlamlı bir işbirliği olacağına inancımızla bu yola girdik. İnşallah sektörün ihtiyacını daha da fazla karşılayarak ilerlemeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle biz de öyle düşünüyoruz. Keza biliyorsunuz sizlerle birlikte çok güzel bir müfredat geliştirdik.
Evet.
Bunun detaylarını da diğer videolarımızda mutlaka göreceksinizdir. Tabii ki bizler hem birlikte müfredatı geliştirdik ama bunun yanı sıra da gerçek anlamda o müfredatın içerisinden bir şekilde başarılı olarak mezun olmuş öğrencilerimize de harika bir aslında kariyer fırsatı sunuyor oluyoruz Co-Founder Academy ve Aloha Dijital Akademi olarak.
Sunuyor olacağız. Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Bu noktada da o yüzden mutlaka bizleri ve bu işbirliğini takip etmeyi unutmayınız. Bu değerli videomuzla birlikte kapanışa geçmeden önce son kez hocamızın bu kadar sektörel bilgi ve birikimini bir arada bulmuşken kendisinden son kez sizler için bu işbirliği hakkında duygu ve düşüncelerini talep edeceğim. Hocam,
Valla duygu ve düşüncelerimi aynen demin de ifade ettiğim gibi hem sizin sektördeki deneyimleriniz, tecrübeniz, hem genç, dinamik ve atılım anlamında hızlı yapınız konusunda uzman ekibiniz ile birlikte Aloha Dijital'in hem tecrübeli, hem deneyimli, hem eğitim anlamında uzman yapısı, ekibi bir araya geldiğinde bence yazılım sektöründe ciddi bir birliktelik başlamıştır diyebiliriz.
ve bence ciddi bir de istihdama yönelik nitelikli insan gücü, evet, yetiştireceğimize biz de inanıyoruz.
Çok ciddi bir katkı olacağımızı düşünüyorum. Evet, kesinlikle.
Evet, o zaman lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayınız. Co-Founder Academy stüdyolarında tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.